Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün beraber benim ilk videoma bakacağız. Çok heyecanlıyım. İlk videom nasıl gerçekten hiç hatırlamıyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bu kadar benim videom var. Minişler sürpriz, Minişler anneler günü, minişler kırtasiyede, minişler oyun parkında, miniş, miniş takımı, minişler tanıtımı, minişler acil durum ikinci bölüm, minişler acil durum birinci bölüm, minişler doktor, bir dakika. Şu an neredeyim? Ben şu an videolarda mıyım? Tamam, videolarda. Ya. Minişler kardeşlerin kavgası, minişler köpek köpek alı yıkıyor. Minişler kekimi kim aldı? Minişler hiçbir şey yapmadı. Yapamayan miniş, minişler hıçkırık, minişler anaokulunda, minişler odamı yeniliyoruz, minişler unicorn. Bir dakika. Ama bir tane daha çekmiştim. Ya, minişler, he, ev yapıyor. Odamı yeniliyoruz. Minişler unicorn gördüm. Minişler. Şimdi böyle gideceğiz arkadaşlar. Bayağı bir videom var. En sonunda kaç videom olduğuna bakarız. He. Gitmiyoruz arkadaşlar. Demiyoruz. En sonki videom Minişler kasabadaki yeni kızmış. Tam üç ay önce arkadaşlar. üç ay önce yani doksan gün önce başlamışım ben YouTuber'lığa. doksan günde bayağı bir video çekmeyi başardım ben. seksen falan olmuştur bence. Nehir, ilk videom bu mu senin? Evet, istersen izleyelim. Evet, çok merak ettim, izleyelim. Tamam.
Kız. Aa, bu kasaba da neresi böyle?
Şuradan sıra.
Bu ormandaki bir kasaba.
De gerçekten ışık ayarlaması çok kötüymüş.
Ben ormanda kayboldum. Aa, öyle mi?
Gerçek ışık ayarlaması bayağı bir kötü bu.
Evet. Nasıl yani?
Karanlık bir odada çekiyormuşum. Böyle daha güzel oldu.
Şimdi evden çıkmıştım ve ormana gittim bir şeyler almak için, yani meyve, sebze toplamak için.
Hiç cümle kuramıyormuşum burada arkadaşlar. Burada birinci sınıfa gidiyordum aslında.
Sonra da bir
Aa, ikinci videoma bakalım mı? O zamanlar ben böyle günde beş tane falan video çekiyordum. Ben mesela en son altı gündür video çekmiyorum diye hatırlıyorum. Mesela şu an iki dakikada var. İşte ikinci videom fotoğraf çekiminde, sihirli macerada, cici bicilerimi tanı. Aa, bakın bu e, şeyde, dur şunu bir durdurayım.
Çok güzel.
E, bu benim aslında kanalımda tek miniş videoları var arkadaşlar. Miniş videoları diye hesap yani. Miniş videoları diye miniş videoları dermişim. Ama tek bir bu miniş videoları bozan bir şey var. O da cici bicilerimi tanıtıyorum arkadaşlar. Cici bicilerim benim bir çekmecemde duruyor.
Kaç beğeni almış? yedi beğeni almış.
Böyle altında da kalem sokmak için bir boşluğu var.
Arka görüntüsü çok kötü.
Bu da saat cicibicim.
<laughs> Tamam.
Böyle.
Şimdi bir saniye. Ay mesela anneye gününe iki gün önce. Kaç videom varmış? Bir saniye, gerçekten kaç video var burada yazmıyor. yirmi sekiz abone. Kaç video ya? Bak, gö gözüm mü kör oldu benim? Aa, bir saniye. Aa, benim annem, annemin telefonundan bakıyorum. Ben anneme zorla abone oldurmuştum. Daha doğrusu ben abone olmuştum. <laughs> Annem hiç böyle YouTube şeyini önemsemediği için. Bir saniye, ben mi göremiyorum? Bir şey. Tövbe tövbe. Şimdi arkadaşlar şu saçma bir şey, bakın. Videoları açayım. Şimdi bütün burada bütün benim videolarım var değil mi? Hesapta bütün benim videolarım var. Şimdi bir saniye. Başka yerlere gittim. Gerçekten bir saniye. Arkadaşlar bir türlü bulamadım şu an. Gerçekten bir türlü bulamıyorum. He. Tamam. Şimdi benim kaç videom var bakalım. Şuraya bakacağım. Evet, gidelim gidelim gidelim. Bunu sayamam bu arada arkadaşlar. Yoksa yıllar sürer bence. Hayır, ben saatler sürer. Şimdi bir dakika, ben şu an göremiyor muyum? Yok mu? Onu anlamadım. Bir saniye. Allah Allah. Bir hafta önce mi çektim ben bu videoyu?
Yeniden merhaba arkadaşlar.
Ben
Bugün buraya bütün minişlerimi aldım.
bunu ben gerçekten bir hafta önce mi çektim? Bir dakika, abonelikler kısmında hep benim videolarım oluyor. Hep yeni videolarımı görüyorum. Turun turun dilaken. <laughs> Minişler neden şaka yapıyorsun pamuk var. Bir. Minişler çok garip gizemli bir gün. Bir gün geçiriyorum.
Burada hep benim izlediğim kanallar var normalde. Bakalım. Şunu beğenelim. Ha, bu benim değilmiş. Bunu da beğenelim. Yani benim kanalım var normalde. Miktar sürpriz. Ha, üç oldu. dört. Miktar Anneler Günü. Sonra şunu beğeneceğim. Hı, beğendim. Bu ne? Tamam. Şöyle bakalım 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 bakalım. Bakalım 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 bakalım. Bu kadar benim videom var çünkü arkadaşlar sonuna kadar bakamadığım için. Burada dört videom çıktı arkadaşlar. dört, tamamen dört videom çıktı. Bu arada soranlar benim altmış bir tane videom. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.